Herkese selamlar. Burası güncel ve tartışmaya açık konuların adresi Analog 106. Bugün insanın iliğini kemiğini kurutan, hayata dair heveslerini içine kaçıran SJW teröründen ve aptal SJW destekçilerinden konuşuyoruz. Hız kesmeden başlayalım. Bir insan topluluğu hayal edin ve bu insan topluluğunun genel özellikleri şu olsun. 1. Gelen geçen her şeye muhalefet etsin. 2. Kendi ortak fikirlerine uymayan insanları yerden yere vursun, adına linç kampanyaları düzenlesin. 3. Fikirlerini beğenmedikleri insanları intihara sürükleyecek kadar şeyler yapsınlar. Gözünüzün önüne tam manasıyla toksik bir kitlenin gelmiş olması lazım. İşte biz bu topluluğu Social Justice Warriors, kısaca SJW olarak tanımlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, SJW'lerin egemen olduğu bir toplumda Adolf Hitler'e dahi rahmet okuyabilirsiniz. Zira bu acayip topluluk insanları öylesine hayattan bezdiriyor ki çoğu zaman nefes almakta, eğlenmekte ya da herkesten farklı düşünmekte bir anlam bulamıyorsunuz. Bu insanlar sizin hayattan keyif almanızı engelliyorlar. Öylesine kanser bir topluluk. Televizyon kanallarında ya da sosyal medyada zaman zaman şöyle haberlere denk gelirsiniz. Ünlü yönetmene tecavüz iddiası, ünlü oyuncuya taciz iddiası, ünlü futbolcuya istismar iddiası gibi haberler. Bu haberler illaki çıkar ama gerçekliği tartışılır. Çünkü bu haberlerin en az %90'ı SJW denilen kanser kitlenin başının altından çıkıyor. Bu olaylar genel olarak bir iddiayla başlıyor ve daha sonrasında linç kampanyasına dönüşüyor. Özellikle Twitter'da çok yoğunlar. Burada bir konuya açıklık getirmemiz lazım. SJW'ler sadece Twitter üstünden gidiyorlar. Yani burada herhangi bir kanıt yok, dava yok, soruşturma yok, suç duyurusu da yok. Sadece bir iddia var ve bu iddiadan doğan bir linç kampanyası var. Çoğu zaman da bu iddialar iddia olmakla kalıyor zaten ve mahkemeye hiçbir şekilde gitmiyor. Sadece linç edilen insan linç edildiğiyle kalıyor. SJW kitlesi birilerinin hayatını karartmaya her daim hazır olan bir kitleyi kullanıyorlar ve kanun önünde de haklı olmadıklarından dolayı iğrenç bir yöntem tercih ederek insanları psikolojik taraftan vurmaya çalışıyorlar. Bu SJW kitlesinin arasından öyle öyle tipler çıktı ki 4 yıl boyunca f***dilik yaptıktan sonra bana tecavüz etti diyen var. 2 yıl sevgili olduktan sonra beni taciz etti diyen var. Flörtle başlayıp işi sexting'e kadar getirip sonrasında beni taciz ediyor diyenler bile var. İnsanları bu tarz ağır suçlarla yaftalamak cidden bu kadar kolay mı? Yani SJW'cilerin suçladığı 10 kişi varsa kafadan 5'inin suçsuz olduğunu hukukçu olmadan dahi anlayabilirsiniz. Hadi diyelim ki millete suç atan insan salağın önde gideni. Bilip bilmeden Twitter'da eski erkek arkadaşını tecavüzcü olarak yaftalıyor. Ama siz bu insanlara dert anlatmaya çalıştığınızda beton duvar gibi bir kitleyle karşılaşıyorsunuz. Niyetiniz iyi olabilir. Sadece bu bir tecavüz değil, abartıyorsun gibisinden cümleler kurabilirsiniz. Ama size geri dönen tavır şu şekilde oluyor. Siz ne zaman kadınların duygularını anlayabildiniz ki zaten. Faşist erkekler, kadınları evlerine zindan edemeyeceksiniz. Ulan ben sana ne yaptım? Adamla yatan sensin, yattıktan sonra iftira eden sensin ama kabahatlisi ben oluyorum. Hiçbir zaman bir kadının duygularını anlayamadığım için suçluymuşum ben. Türkiye'de dahi bu vermiş olduğum örnek çoğu zaman yaşandı ve SJW tayfası özellikle feminizme çok ciddi zarar verdi. Nasıl yaptılar, nasıl başardılar cidden bilmiyorum ama erkeklerden daha çok feminizme zarar verdiler. Mesela aşırı sağcılığın yükseldiği ülkelerde kadınlar kürtaj yasağı ve erkeklerle eşit maaş alamama gibi hak kayıplarıyla mücadele ediyor. Fakat SJW tayfası bu insanların haklarını savunmak yerine bu bana tecavüz etti demekten öteye gidemiyor. Ya da bir savaş filmi var diyelim. Bu savaş filminde cinsel çeşitliliğin olmamasından yakınıyor. Kadınlar yeterince ön plana çıkartılmamış filmde. Ya be amına kodum. Savaş filminde kadınlara ne kadar yer verebilirsin? Sonuçta her ordu Sovyetler gibi değildi. Kadınları ön cepheye sürmüyordu. Yani ne yapalım? Tarihte olanları inkar edip kurgu karakterler mi üretelim? Anzak askerlerinin arasına kadın mı sokuşturalım? Atatürk'ü köstekli saatinden vuran asker kadın mı olsun? Oğlum siz cidden bizden ne istiyorsunuz ya? Ben artık bu SJW'yi anlayamıyorum. Zaten anlamak da istemiyorum. Çünkü yaptıkları faşizm Hitler'in ya da Mussolini'nin yaptığı faşizmden fersah fersah ötede. Size sundukları konuşma alanı içerisinde fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Hatta nefretinizi bile dökebilirsiniz. Ama ne zaman ki SJW'ye ters düşecek bir tutumda bulunursunuz, işte o zaman zorbalıkla ve linç kampanyalarıyla karşı karşıya kalırsınız. Bazı insanlar SJW'nin Türkiye'ye henüz gelmediğinden bahsediyor ama artık bizim ülkemizde de SJW var arkadaşlar. İnsanlar sadece SJW kavramından haberdar değil ama SJW etiyle kemiğiyle bu ülkeye de geldi. Örneğin bizim ülkemizde kadın haklarını savunmak üzere şunu söyleyebilirsiniz. Kadınların erkeklerden üstün olduğu sektörler vardır ve bu sektörlerde kadınların çoğunluk olması problem teşkil etmez. Bakın ne kadar da masum bir cümle kurdum. Ki bilim de bunu inkar etmez. Kadınların erkeklerden üstün olduğu alanlar vardır. Şimdi bu cümlede özneyi erkekler olarak değiştirelim ve cümleyi yeniden kuralım. Erkeklerin kadınlardan üstün olduğu sektörler vardır ve bu sektörlerde erkeklerin çoğunluk olması problem teşkil etmez. Bu cümleyi kurduğunuz andan itibaren toksik bir kitleyle karşı karşıya kalacaksınız. Bilimin sonucu olan bir cümleyi ifade etmenize rağmen pek çok agresif insan tarafından linç edileceksiniz. Kimileri gelecek, kadınlar her istediği işi yapabilir, kadınlar şöyle yapar falan filan. Yani sizin söylediğiniz cümleyi öyle yerlere çekecekler ki siz bile inanamayacaksınız. Söylediğiniz bu cümle nefret söylemi kabul edilecek, gericilikle itham edileceksiniz. Hatta bazı manyaklar halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan sizi savcılığa ya da CİMER'e şikayet edecek. Sözüm ona faşizmin askeri olacaksınız. Bir şeyleri çarpıtmayı seven sosyal medya hesaplarına ya da televizyon kanallarına malzeme olacaksınız. Bu ne kadar da acı bir durum. İyi niyetle kurduğunuz cümlelerden dahi linç yeme potansiyeliniz var. Videonun başında şöyle bir cümle kurmuştum. SJW'nin egemen olduğu bir toplumda Hitler'e rahmet okursunuz demiştim. Çünkü bu insanlar faşizmi devlet eliyle ya da sivil toplum kuruluşlarıyla değil, otokontrol mekanizmasıyla inşa ediyorlar. Hiçbir insan, yani siz de doğal olarak sosyal Medyada fikirlerinizi beyan ederken linç yemek istemezsiniz. Daha doğrusu linç edilmekten korkarsınız. İşte bu linç edilme korkusu bizim kendi içimizde otokontrol mekanizmaları geliştirmemize sebep oldu. Herhangi bir konu hakkında genel kanının aksine bir düşünce beyan ederken sözlerimizin başına hep şunun gibi girizgahlar ekliyoruz. Ya ben hayvan düşmanı değilim ama, kadın haklarına saygılıyım ama, homofobik değilim ama, ırkçılığa karşıyım ama gibi gibi girizgahlar ekliyoruz. Çünkü siz SJW'nin egemen olduğu bir toplumda sokakta köpek mi olur bu saçmalık diyemezsiniz. Dediğiniz andan itibaren hayvan düşmanı ilan edilirsiniz. Bunun yerine tepki toplamamak için ya ben hayvan severim ama sokakta köpeklerin bulunmasını da doğru karşılamıyorum dersiniz. İnsanoğlu artık linç yememek için içten içe hayvan severim ama gibi girizgahlar kullanmayı kendi adına görev biliyor. Başka bir örnek verelim. Gayler niçin sokakta öpüşüyor dediğinizde adınız gericiye çıkar. Ya mesela ben bu durumdan cidden rahatsız oluyorum. Aslında LGBT haklarına saygılıyım ama bu tarz şeyleri görmek zorunda değilim ben. Bakın görüyorsunuz, ben dahi doğaçlama konuşurken istemeden böyle bir girizgah kullandım. İşte bunun adı otokontrolle oluşturulmuş faşizmdir. Ve bu faşizmi SJW denilen kitle inşa etti. İnsanlar cehaletin standart haline geldiği, bilimin emaresinin dahi bulunmadığı ortamlarda agresyonla hayatta kalmaya ve kendini bu şekilde muhafaza etmeye çalışır. SJW'cilerin de genel ruh hali bu cümleyle daha iyi açıklanabilir diye tahmin ediyorum. Hayatta da çoğu zaman böyledir bu durum. At gözlüğü takmış bir insanın fikirlerini ilim ve irfanla çürütseniz dahi oldukça sert üsluplarla karşılaşırsınız. SJW denilen topluluk girdiği her konunun içini boşaltarak insanları birbirine düşüren, hedef olarak belirledikleri insanları psikolojik çöküntüye uğratan bir aptal sürüsünden ibaret. Ve bundan daha fazlası da olamaz. Sizin ırkçılığa karşı çıkmak için, eşcinsel haklarını desteklemek için ya da kadın haklarını savunmak için SJW üyesi olmanıza gerek yok. Zira SJW topluluğu için ırkçılıkla mücadele ediyormuş gibi hareket etmek ırkçılığın kendisinden daha önemli bir mesele. Sorunları çözmek yerine daha da alevlendirdikleri için doğru düzgün mücadele etmemize dahi mani oluyorlar. Gerçeklikten ve mantıktan uzak, tamamen agresif ve anlamsız bir tavır içindeler. SJW'ler hakkında yazılmış bir fıkrayı anlatarak bu videoyu kapatayım. Bir bina varmış ve bu binada engellilerin kullanabileceği bir rampa bulunmuyormuş. Bunu gören aktivist hemen bina yöneticisiyle konuşalım ve buraya bir rampa yaptıralım demiş. SJW ise hadi merdiven kullanan insanlara eziyet edelim ve sırf bacakları olduğu için onları hayattan soğutalım demiş. SJW aşağı yukarı böyle bir ideoloji ve görüldüğü yerde başı ezilmeli. Kurtlar Vadisi'ndeki Ömer Baba'nın da dediği gibi her inanca saygımız var, inançsızlığa dahi saygımız var ama gönül kırmaya saygımız yok.